Frigo Nevnak Uluslararası Nakliyat bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kurulan bir firmanın devamıdır. Nevşehir'de temeli atılmış. Sonradan doksan beş senesinde Frigo Nevnak olarak ismini değiştirdik. Bu vaziyette devam ediyor. Nevnak A Ş'ydi daha evvel firmamızın ismi. iki bin iki senesinden beri Renault'la çalışma yapıyoruz ve memnunuz. Benim ismim Tevfik Gözkaya. otuz beş senedir İstanbul'dayım. Lojistikle uğraşıyoruz. Frigo taşımacılığı, tekstil, normal taşımacılık, tenteli, deniz yolu, karayolu, hava, gümrükleme, depolama, bu faaliyetlerde hizmet vermekteyiz. seksen beş tane Renault Trucks bulunmaktadır. Bunların iki bin yirmi iki bin yirmi bir model dört yüz seksen F kabin, yüksek kabin, dört yüz, beş yüz yirmi ve dört yüz altmış olmak üzere araç sayımız seksen beş tanedir. Renault Truck olarak mevcuttur. iki bin yirmi iki bin yirmi bir model araçlarımız olduğu gibi ekran sisteminde aldık. Yurt dışında ve Türkiye içinde çekme, romorkla çekme dahilinde bütün paket şeklinde aldık. Çok memnunuz. Piyasaya göre, piyasanın durumuna göre, filonun yükselmesi ve iş hacmine göre filomuza güç katmak için devam ediyoruz. Bu sene iki bin yirmi bir senesinde otuz altı tane araç aldık. Bunu da filomuza kattık. Bu da tüm Renault Truck olmak şartıyla devam ediyoruz. Özellikle İstanbul Hadımköy Şubesi'nden, servisinden çok memnunuz. Diğer servislerde aracımız gittiği zaman biz hiçbir zaman ilgilenmiyoruz. Sağ olsunlar Koçaslan Hadımköy servisinin müdürü ve elemanları orayla bizim adımıza ilgileniyorlar. Renault Trucks'ın servis ağını, Türkiye'deki özellikle servis ağını çok beğeniyoruz ve istediğimiz zaman istediğimiz gibi gece gündüz işlerimizi hallettiriyoruz. Yakıt bakımından da şimdiki aldığımız arabalar beş yüz yirmiler yüzde yirmi sekiz civarında yakıyor. Yakıttan tasarruf, parçadan tasarruf ve Parçası bol olması sebebiyle bir de hizmet veren firmamız Koçaslan, onunla aramızın diyaloğu çok olması sebebiyle Renault'u tercih ediyoruz. Ben genel olarak çok memnunum. Kendi yerim gibi girip çıkıyorum. Mahmut Bey'den de, Koçaslan'ın sahibi Mahmut Bey'den de, müdürlerinden de çok seviyorum. Gece gündüz yirmi dört saat telefonuma cevap verirler ve çok memnunum. Servislerinden de çok memnunum. Yani kardeş şeklinde devam ediyoruz.